Merhaba sevgili çocuklar. Bugün yeni bir videomla birlikteyiz. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olarak oynatma listelerinin bölümünden istediğiniz sınıfla ilgili derslere ulaşabilirsiniz. Bugünkü dersimizin konusu ifadelerin eşitlik durumu. Eşitlik durumu eşittir. Eşit olmama durumu eşit değildir işareti bu. Sembolleriyle gösterilir. Hemen bununla ilgili bir örnek yapalım. Burada bir kefemiz var. Kefemizin sol kefesinde ve sağ kefesinde bazı cisimler görüyorsunuz. Üçgen iki kilogramı gösteriyor. Kare şekli üç kilogram ve yuvarlağı bilmiyoruz. Yandaki terazide şu yuvarlak cisminin kütlesini bulalım. Tabii terazi dengededir. Bunu da ekleyelim. Şimdi bakıyoruz. Sol kefede neler var? Evet, bu cismin e, kütlesini bulmak için terazide dengede olduğu için sol kefe eşittir sağ kefe olmalıdır. Sol kefede neler var? dört tane ikiden var. bir, iki, üç, dört tane iki var. Artı bir de e, kare şekli var. O da üç kiloya eşit. Eşittir. Sağ kefemizde neler var? iki, iki ve yuvarlak. iki, iki ve şu şekil var. Şimdi şunları toplayalım. iki, dört, altı, sekiz, on bir. on bir eşittir dört artı yuvarlak olduğuna göre yuvarlak şeklimiz kaç olmalıdır? dördü hangi sayıyla toplayalım ki on bir olsun? on birden dördü çıkarırsak bunun yedi kilo olduğunu bulabiliriz. Eğer buraya e, bu şekil yedi kiloysa terazimiz ne olur? Dengede olur. Yani sağla sol kefe birbirine eşit duruma gelmiş olur. Buradaki örneklerimizi sizlerle birlikte yapalım. yirmi dört artı on iki eşittir otuz iki artı kutu. Bu bir eşitlik durumu. Burada bir eşitlik varsa sağ tarafla sol taraf birbirine eşit olması lazım. yirmi dört ile on ikiyi toplayalım. dört, iki daha altı, iki, bir daha üç. otuz altı eşittir otuz iki artı kutu. O zaman bu kutuya ne gelmesi lazım? otuz ikiyi hangi sayıyla toplayalım ki otuz altı olsun? otuz altıdan otuz ikiyi çıkarırsak dört olur. O halde biz kutu yerine dört yazmalıyız. dört yazarsak ne olur? Sağ tarafla sol taraf eşitlik sağlanmış olur bu şekilde.
Diğer örneğimiz on üç ile üçü topluyoruz. Eşittir sekiz çarpı kutu. Burada da kutu yerine gelmesi gereken sayıyı bulalım. on üç ile üçü çarp topladık. on altı oldu. Eşittir sekiz çarpı kutu. sekiz ile hangi sayıyı çarpalım ki on altıya eşit olsun? Yani eşitlik durumunu sağlamamız için on altıyı sekize bölersek iki, yani iki kere sekiz on altı eder. Burada da kutumuzun iki olduğunu bulduk. Diğer örneğimiz on dokuzdan beşi çıkarıyoruz. on dört olur. Eşittir. Burada kutu şeklimiz var. Artı sekiz. Ee, burada eşitlik olduğuna göre sağ tarafla sol taraf birbirine eşit olması lazım. sekiz ile kaçı toplayalım ki on dört olsun. on dörtten sekize çıkarsak altı olduğunu bulabiliriz. Demek ki bu şekil yerine gelmesi gereken sayı altı olacak. Buradaki örneklerimizi yapalım. elli bölü kutu eşittir otuz iki eksi yedi. Hemen bilinen taraftaki sayıyı bulalım. otuz ikiden yediyi çıkarırsak yirmi beş kalır. elli bölü şuraya kaç gelmeli ki yirmi beş olsun? elliyi yirmi beşe bölersek iki olur. Yani elliyi ikiye bölersek de yirmi beş olur. Aynı şey. Evet, kutu yerine o halde iki gelmeli. iki gelirse burada eşitlik sağlanmış olur. Hemen buradaki eşitliğimizi bulalım. yirmiye dört eklersek bu taraf yirmi dört oldu. Eşitliğin sağ tarafı yirmi dört. Bu tarafımızda da bir sayıyla üçü çarpacağız, yirmi dört olacak. Hangi sayıyla üçü çarparsak yirmi dört olur. yirmi dördü üçe bölersek sekiz olduğunu bulabiliriz. sekiz kere üç yirmi dört. O halde buraya gelmesi gereken sayı sekiz. Eşitlik sağlanmış oldu. Diğer örneğimiz üç yüz seksenden yüz kırkı çıkaralım. sıfırdan sıfır çıktı sıfır, sekizden dört çıktı dört, üçten bir çıktı iki. iki yüz kırk eşittir altmış çarpı bir sayı. Şimdi eşitliğimizin sol tarafında iki yüz kırk var. Sağ tarafında da altmış çarpı bir sayı var. altmış ile kaçı çarpalım ki iki yüz kırka eşit olsun. Yani eşitlik sağlanmış olsun. altmış ile dördü çarparsak, yani iki yüz kırkı altmışa bölmüş oluyoruz aslında. altmış ile dördü çarparsak iki yüz kırk olur. Böylece de eşitlik sağlanmış olur. Kutu yerine dört sayısı gelmelidir.
Burada farklı bir örneğimiz var. A bölü on iki eşittir elli dört çarpı iki eşitliğinde A yerine hangi sayı gelmelidir? Şöyle yazabiliriz. A bölü on iki eşittir elli dört ile ikiyi çarpalım. iki kere dört sekiz, iki kere beş on. Evet, A bölü on iki yüz sekiz ise A kaç olacak? Ne yapıyorduk? Her iki tarafı da on iki ile çarpalım. O zaman buradaki on ikiler gider. A yalnız kalmış olur. A eşittir yüz sekiz çarpı on iki. yüz sekiz ile on ikiyi ne yapacağız? Çarpacağız. iki kere sekiz on altı. Elde var bir. sıfır. Bir eldemiz vardı. bir kere iki iki. bir kere sekiz sekiz. bir kere sıfır sıfır. bir kere bir bir. Topluyoruz. altı, dokuz, iki, bir. bin iki yüz doksan altı oldu ve A'nın sonucunu bulmuş olduk. Ee, bir önemli notumuz var. Aralarında eşitlik olmayan iki matematiksel ifadenin eşit olması için denge durumu sağlanmalıdır. Ya da işlemlerin sonucu eşitlenmelidir. Bakalım hemen örneğimize. yedi artı on iki eşittir sekiz artı kutu eşitlik sağlanması için kutu kaç olmalıdır? Burada ne yapacağız? Sağ tarafla sol tarafı birbirine eşitlemeye çalışacağız. yedi ile on ikiyi topladık. on dokuz olur. Eşittir sekiz artı, burada bir sayımız var. Bu sayımızın kaç olması gerekir? Onu bulmamız isteniyor. dokuz ile hangi sayıyı toplayalım ki on dokuz olsun? on dokuzdan sekizi çıkarırsak on bir olur. Yani burada kutu yerine gelmesi gereken sayımız on birdir. on bir yazarsak on bir, sekiz daha on dokuz, on iki, yedi daha on dokuz. Böylece eşitliği sağlamış oluruz. Burada da bir terazimiz var. Yukarıdaki dengede olmayan terazideki kütleler verilmiştir. Terazinin dengede olması için neler yapılabilir? Şimdi burası dengede değilmiş. Dengede olması için neler yapabiliriz? Bir bakalım. Önce bir hesaplayalım. Burada ne kadar ağırlığımız var? Burada ne kadar ağırlığımız var? Evet, şimdi burada yuvarlak var. beş artı üçgenimiz iki kiloydu. Artı kare şeklimiz dört kilo. Eşit değilmiş. Ee, üçgenler iki idi. üç tane ikimiz var. Artı bir tane karemiz var dört. Artı bir tane yuvarlağımız var beş. Toplayalım. beş, dört daha dokuz, iki daha on bir.
Bu eşit değilmiş. Zaten soruda söylenmişti. iki, dört, altı, dört daha on, on beş. Evet, on bir eşit değildir on beş. Aynen dediği gibi şu anda eşitlik yok. Eşitlik olması için ne yapabiliriz? Terazinin dengeye gelmesi için sağ kefeden buradan e, sağ tarafımız on beşti. on bir yapmak için buradan dördü çıkarabiliriz değil mi? dört neydi? Pembe kutuydu. O zaman bir tane pembe kutuyu çıkarırsak burası da on bir olur. Burası zaten on birdi. O zaman dengeye gelmiş olur. Sol kefeye ne koyabiliriz? Burası on beşti. Peki buraya kaç eklersek sağ sola eşit olur. Buraya da dört eklememiz gerekiyor. dört neydi? E, pembe kutuydu. Ya da sol kefeye pembe kutu koyarsak da dengeyi sağlamış oluruz. Diğer örneğimize bakalım. Aşağıdaki işlemlerin eşit olup olmama durumunu inceleyelim. Önce hesaplamaları yapalım. seksen ikiden on üçü çıkardık. seksen ikiden on üçü çıkaralım. E, ikiden üç çıkmaz. on ikiden üç çıktı. dokuz. Burada yedi kaldı. yediden bir çıktı. altmış dokuz. Burası altmış dokuz eşit midir? üç kere üç dokuz. iki kere üç altı. Evet, iki tarafta altmış dokuz olduğuna göre burada eşitlik vardır. Diğer örneğimizi yapalım. yirmi beş ile on ikiyi çarpalım. yirmi beş ile on ikiyi çarpalım. iki kere beş on, on sıfır elde var bir, dört, bir de elde beş. bir kere beş beş, bir kere iki iki topladık. sıfır, onu sıfır elde var bir, iki bir daha üç eder. Burasının sonucu kaç oldu? üç yüz oldu. üç yüz bakalım eşit olacak mı? beş yüzü ikiye bölersek de iki yüz elli olur. Evet, sağ tarafımız iki yüz elli, sol taraf üç yüz oldu. O halde eşitlik yoktur, eşit değildir işaretimizi de şu şekilde buraya yazabiliriz. Ve son örneğimiz sekiz çarpı altı eşit değildir elli dört eksi on eşitliğinin olması için neler yapılabilir? Önce işlemi yapalım. altı kere sekiz kırk sekiz eder. Eşit değildir. elli dörtten onu çıkarsak da kırk dört. Şimdi burada dört fazlalık var ya da buraya dört ekleyebiliriz değil mi? Eşitliği sağlamak için. Ya buradan dördü çıkaracağız ya da buraya dört ekleyeceğiz ki eşitlik sağlansın. Eşitliğin sol tarafından kaç çıkarmamız gerekir dedik? Bu taraf dört, kırk dört olduğuna göre dördü çıkarsak buraya kırk dört olur. Ya da eşitliğin sağ tarafına, yani bu tarafa kaç eklersek kırk sekize ulaşabiliriz ya da dört eklersek o zaman ne olur? kırk sekiz eşittir kırk sekiz olur ve denge durumu, eşitlik durumu sağlanmış olur. Evet, bugün sizlerle İfadelerin eşitlik durumunu inceledik. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.